Gel.
Derviş Hüseyin Efendi görüşmek ister reis baba.
Buyursun gelsin.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam Derviş Hüseyin Efendi. Namını çokça işittik. Lakin tanışmak bugüne kısmetmiş. Buyur otur, ikramda bulunalım.
Allah razı olsun Kemal Reis. Çok vaktinizi almayacağım. İlyas meselesini konuşmak için gelmiştim. Siz gün görmüş kamil bir derya kurdusunuz. İlyas'ın Şahbaz'la işbirliği yapmadığını, saldırıyı bile isteye tertip etmediğini anlamış olmanız lazım.
Başından anladım elbet.
Öyleyse onu niye zindanda tutarsınız? Onu ölüme götürecek yolun taşlarını niye döşersiniz?
Adalet Derviş Efendi, adalet. Sen devletli adamsın. Bilirsin ki devleti aliyenin esası daire-i adliyedir. Dünya bir bahçedir, duvarı ise devlettir. Dünyanın nizamını temin edense yalnızca adalettir. Koca Şehzade Korkut'un kethüdası öldürüldü. Saldırıyı İlyas yaptırmasa da saldırı yapan köleleri gafilce içeri aldı. Bütün deliller onun suçlu olduğunu gösterirken ben nasıl olur da devlet onun suçsuz olduğunu kanıtlarım? Sırf bizdendir diye adaleti çiğnemek yaraşır mı bize? Ben olmasam onu çoktan idama götürürlerdi. Benim ona ördüğüm yol ölüm yolu değildir. Bilakis kurtuluş yoludur Derviş Efendi.
Eyvallah. Eyvallah. Sizin niyetinizin halis olduğunu görmek bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir.
Eyvallah.
Lakin korkum o ki gerçek suçlular bir an önce yakalansın. Yakalansın ki İlyas da göz göre göre ölüme gitmesin.
Biz İlyas'a kurtuluş yolunu ördük. İlyas'ın yapması gereken sözümüze itimat edip sabretmektir. Adaletimizden zulüm tecelli ettiği görülmemiştir. İlyas da sabrederse Allah'ın izniyle selamete erecektir.
İnşallah. İnşallah.